Merhaba gençler, bugün gördüğünüz gibi Windows iki bin'le karşınızdayım. Evet, üç nokta bir e, Windows Millennium ve bundan sonraki bilgisayarımız Windows iki bin. Evet. Ses. Açamadım fuck. Neyse. Evet gençler, gördüğünüz gibi de Türkçe I S O'yu bulabildim bu sefer. <laughs> Çok şükür. Evet, yükleniyor. Bakalım ilk ikisi gibi şifre girmemize gerek olacak mı? İnşallah olmaz. Bekliyoruz. Yo! De bilgisayar geldi. Dur bismillah. Evet gençler, karşınıza Windows iki bin. Windows Millennium'a bayağı benziyor, farkındayım. Zaten e, Windows iki bin aslında size biraz karıştırdım. iki bin ondan sonra Millennium geliyordu ama ikisi aşağı yukarı için bence çok bir fark olmaz. Şimdi yavaştan başlayalım. Yalnız bir dakika on beş saniye sırf açılmakla geçmiş ya. Resim o. Bu geçenkiyle çok benziyor ama daha renk var, daha fazla renk var aynen. Kaç renk var? otuz iki renk var mı? Bilmiyorum. Bunu kapatalım diyecektim. Kapatalım evet. Sırada bilgisayar var. Yerel disk. Evet, artık dosyalar gelmiş. Inet pub diyor. Oha. Bu ne? Global. Ee, tabii ki de Imagine ön izleme ya. What the fuck? Bunda olamaz diyor. Tamam. Imagining de gelsin. Microsoft Paint de gelsin. Ağzına sıçayım. Imagining de gelsin. Ağzına sıçayım ama geçe siktirin ya. S D K. Admin. Oha. Mesela Metabek'i açalım. Ne oluyor lan? Aa! Sonunda tık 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 yeter. Bu ne? Bu ne? Ha, C D'ye göz at. Oha. Beni oku. Bakalım. Seni okuyalım. Uf uf çok güncelmiş uf. <laughs> Ağzına sıçayım. Setup. Ha, aynı şey.
Ama siktir et. Denetim masası. Ses ve çoklu ortam. Bu ne? Erişebilirlik. Oha. Ananlamı. <laughs> A bağlantılarım. Hadi lan bu internete bağlansın. Yakındaki bilgisayarlar. iki bin. Tamamlanmış görev. Zamanlanmış görev ekle. Zamanlanmış görev sihirbazı. Bunu oturum açtığımda. Yes, ben bir şey yaptım. Neyse olsun. Ne oluyor motherfucker? Ha. Burayı yap. Hatta öğlen de açalım. Zamanımız var. A bağlantısı ekle. Ekleyelim. Ağzına sıçayım. Tüm A. Bir sik yok. Cevap kutusunda bir şey. Si <laughs> Bakalım bunun olacak mı? Ne oluyor lan? Ya orospu çocukları ya. Bak mesela belgelerimi taşıyamaz, kopyalayamazsınız. Sileceğim lan göt. <laughs> Silemiyor diyor. Allah Allah amına koyayım. Bir dakika ben silmek istiyorum. Internet Explorer. Yeniden dene. Tamam. Nasıl internet yok ya? Amına koyacağım böyle işin. Neyse gençler, madem internet yok bizde oh yeah what? <laughs> Dolaplar. Oba. Aa, komut. Güzel. Eğlence. O müzik. Bas. Müzik board. Buraya gidip müzik alalım. Baba ver müziği. Geçen Windows mesela Millennium'da vardı müzik. Olay gençler oradan telif yemişiz. <laughs> Çaktırmayın. Bunda bir sik yok ya. Neyse olur öyle şeyler. Geçen gün var cidden de gençler telif yemişiz ama siktir edin ya. Ha Windows Media Player. Az müzik müzik olsun lan. Orospu çocukları kendiniz müzik yapamıyor musunuz ya? Yalnız radyo varmış lan. Ortam kılavuz. Aa sikeyim. Değil mi? Sikseniz zaten o buna bir müzik eklemez. Windows Millennium'da vardı amına koyayım. Neyse. Free biliyoruz. Hadi bir el daha oynayalım şu e, pinball'ı. Oynamadık çünkü hatırlarsanız. Şimdi bismillah. Z noktada hatırlarsanız. Daha az renk var. Onu fark ettim. Daha gelişmiş. Üstte What, ne oldu lan? Ekranı, ekran değişik bir şey oluyor noktaya basınca. Demek ki bir yeni günden güncelleme ile Windows iki binle değişmiş. Peki ha, Space'e basınca fırlatıyoruz da. Abo bir su. Z ile basıyoruz da kontroller var mı? Yardım konuları. Klavye kontrolleri. Heh. Oğlum şeymiş lan. Baktım az önce. Hangisi lan o? Bir dakika. Şu beyler bir sıkıntı var. Basalım. Abi gemiye yakıt falan diyorsun da. I didn't get it. Ya gençler. Değişik sesler geliyor lan. Ağzına sıçayım. Öbür tarafa geliyor. Hay bak. Al bak. Bokunu yiyeyim bak. <laughs> İşte sikerim böyle oyunu ya. Kapattım amına koyayım. Ha, kapatmamışız lan. Neyse. Kapat ya. Ağzına sıçayım böyle oyunun. Sinirim bozuldu ya. Seni oku. Seni okumam. Bok. Sistem araçları. Başlarken. Kaybol.
Hemen kayıt olalım. Kaydolurken de başka şeylere bakalım. Programlar. Donatlar. Imagining. Bu ne lan? Vaa, ne bu, Paint mi? Ama Paint değil lan bu. Ne kadar saçma. Evet, burada sıçıyoruz. Çıkış. Alt F dört çekelim. Bilgisayar kapanıyor. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Bu ne lan? Neyse kapat. Ah! Bu değişik fantezik bir şey oldu lan. Oğlum ben her girdiğim işlem sisteminin ağzına sıçmasını sıçmayı nasıl becerebiliyorum lan? Microsoft komut doğrayıcısı dosya hata ayıkla. Hayamık. İletişim numarası ananın Allah aşkına ya gençler, numara çevireceğim. Konferans düzenle. <laughs> Hızlı çevir. O ne? Konferans odası. Katılımcı, katılımcı, katılımcı. Ana. Çık. Yes. Evet gençler, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Bugünkü videomuz bu kadardı. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Bye bye. He, kapatacağım.